Konya Koyunoğlu Müzesi. Ömrünü tarihi eserleri ne pahasına olursa olsun korumak ilkesiyle geçiren Koyunoğlu, nerede bir sanat eseri varsa gidip onu görme, müzeye veya kütüphaneye kazandırma aşkı onun her şeyi olmuştu. Bu yolda hayatını gözlerini yumdu ve adı unutulmayacak insanlardan biri olarak gönüllere taht kurdu. Tarihi Konya Evi. Konya Evi, Ahmet Razi İzzet Koyunoğlu'nun doğup büyüdüğü ve vefat ettiği evdir. Aynı zamanda ilk müze binasıdır. Koyunoğlu, baba evinde 1913 yılından itibaren topladığı eski eserleri Konya halkının yararına sergilemeye açmış, Türkiye'den ve dünya ülkelerinin büyük bir çoğunluğundan ilgi görmüştür. Sergisinden bazı örneklerle evi yerli ve yabancı basın hatta bilim çevreleri tarafından literatüre girecek kadar önemsenmiştir. Alt katta bir oda, mutfak ve mabeyin bulunmaktadır. Alt kattaki oda bayanlara ait olup hanımların hoş sohbetler edip vakit geçirdiği bayan odasıdır. Mobilyalar gömme dolap şeklinde ince işçilikle yapılmıştır. Odada yer alan geleneksel Hacivat ve Karagöz orta oyunu günümüzde gelen ziyaretçiler tarafından kullanılmaktadır. Bu ev tipik bir Konya evi örneği olarak Koyunoğlu'nun ölümünden sonra koruma altına alınmış, aslına uygun olarak restore edildikten sonra ziyaretçilerin ve bilim adamlarının dikkatlerine sunulmuştur. Evi bugün de aslına uygun bir şekilde düzenlenmiştir. Ev, mimari yapı ve düzenleme bakımından benzerleri arasında en ilgi çekici olanıdır. Klasik Türk evi mimarisiyle yapılmış, iç sofalı plana göre şekillendirilmiştir.
Üst kattaki cumbalı girişte ve odalarda Koyunoğlu'nun şahsi eşyaları sergilenmektedir. Konya evlerindeki sosyal yaşamı, eşyaların kullanımıyla ilgili akla gelebilecek sorulara cevap niteliği taşıyan örneklerin yer aldığı sergilemeleri burada görebilirsiniz. El emeği göz nuru, kilim, seccade tarzında dokunmuş halı örnekleri duvarlara asılarak evi süsleyen nitelikler taşıyor. Evin büyüğünün oturduğu, vaktini geçirdiği odada şahsi eşyalar gelen ziyaretçiler tarafından oldukça ilgi çekiyor. Gelin odasını süsleyen, ağzı açık gömme dolap içinde eski bir dikiş makinesi, gelinin özel eşyaları, çeyizi, çeyiz sandığı, peşkirleri, siyah beyaz düğün fotoğrafları, çocuk beşiği ve şerbet güğümü, insana geçmişteki evlilik yaşantılarının duygularını hissettiriyor. Alt katta, sonradan oluşturulan mutfakta taş değirmen, raflıklar, yer sofrası, bakır kaplar, ahşap kaşıklar, kahve kültürüne ait eserler, yağ ve bakliyatların saklandığı küpler ve hamur açmak için kullanılan senit, hamur teknesi, Konya özelliği yöresel kültürün tarihi ürünleri olarak sergilenmektedir.
Konya Evi tarihi hava etkiliyor. Her taşında ayrı bir sır gizli. Binanın dört bir yanını kuşatan avlu adeta bir açık hava müzesi görünümündedir. Avluda İslam öncesi ve sonrası mezar taşları, steller, lahitler, mimari parçalar, çeşitli dönemlere ait mermer kitabeler, pişmiş toprak küpler bulunmaktadır. Konya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Koyunoğlu Müze ve Kütüphanesi, Türkiye'de belediyeler tarafından kurulmuş ilk özel müzedir. Müze sergilemenin de yapılabildiği geniş bir bahçe içerisinde 2 kat ve 3000 metrekare kapalı alanda kurulmuştur. Bir zaman makinesi gibi geçmişe götürüyor. Kronolojik sırasıyla Anadolu'da yaşamış uygarlıkların örneklerinin sergilendiği bölümde yontma taş çağına ait kültürel kalıntılar, cilalı taş devrine ait örnekler, Neolitik kalıntılar arasında yer alan taş aletler sergilenmektedir. Klasik çağ örneklerinden pişmiş toprak kaplar, boyalı vazolar, kilogram yerine geçen ağırlıklar, klasik çağın farklı devirlerine ait cam eserler, günümüzün parfüm şişeleri olan unguentariumlar, terrakota tanrı ve tanrıça heykelleri, üzeri figürlü ve figürsüz yağ kandilleri göze çarpar.
Bu bölümde Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde kullanılan kaimeler ve Cumhuriyet'ten günümüze kadar basılan 1 ila 7. emisyon grubu şeklinde gruplandırılan son kağıt paraları bulunmaktadır. Sikke bölümünde Grek şehir paraları, Roma, Bizans, Artukoğulları, Selçuklu, Osmanlı, Cumhuriyet devri madeni paraları kronolojik sırasıyla teşhir edilmektedir. Hat aşıklarının meşkleri. Birinci kattaki büyük salon hat eserlerine ayrılmıştır. Çeşitli dönemlere, ekolleri ve türlere ait birbirinden güzel hüsnü hat örnekleri duvar vitrinlerini süslemektedir. İsmail Zühtü, Rakım, Hafız Osman, İmad, Aziz Mustafa İzzet, Şefik, Sami, Yesari, Yesarizade gibi daha birçok ünlü hattatın şaheserleri burada bulunmaktadır. Bu bölümde minyatür resim sanatı örnekleri de mevcuttur. Orta alandaki büyük vitrinlerde ise müzenin banisine ait porselen yazı takımları, mühürler yer alır. Yazı takımları konusunda erken örneklerden hokkalar, divitler, kuburlar sergilenmektedir. Foto Hasan Behçet. Koyunoğlu Müzesi'nde günümüzde halen siyah beyaz nostaljik fotoğraf çekiminin yapıldığı bir bölüm yer almaktadır. Türkiye'nin ilk Türk stüdyo fotoğrafçısı Hasan Behçet Bey'e ait köşede çektiği fotoğraflar, albümleri, kullandığı makine, fotoğraf büyütme makinesi, akülü flaşlar, kullanmış olduğu fotoğraf kesim makinesi, fotoğraf karışımlarını yaptığı erazisi, silindiri, rutuş için kullanılan kalemleri ve fotoğraf banyo ilaçları sergilenmektedir.
Kıymetli taş ustası Mehmet Ali Şen Yıldırım Bey'in müzeye bağışladığı değerli taşlar göz kamaştırmaktadır. Tarihin izleri. Müzeye ilk müdür Gürbüz Alp Bey tarafından kazandırılan Maden Tetkik Arama ve Etibank gibi kuruluşların araştırma ve kazılarda elde ettiği çeşitli madenler, mineraller, mamut kemiklerinin bulunduğu fosiller ve boğan mumyaları ilgi çekicidir. Konya yöresine ait doldurulmuş av hayvanları örnekleriyle bu bölüm ilköğretim öğrencilerine eğitim imkanı sağlayarak zevkle gezilmektedir. Etnografya bölümünde gerek Koyunoğlu koleksiyonundan gerekse modern müze binası kurulurken toplanan Konya ve çevresindeki halı, cicim, sumak gibi eşyalar geniş bir salonda sergilenmektedir. Duvar vitrinlerindeki Konya yemek ve oyun kaşıkları, tesbihler, aydınlatma gereçleri ve saatler çeşitlilikleriyle görenleri hayrete düşürür.
Çok geniş bir alanda İslam kültürüne ait çeşitli maddi kültür varlıkları sergilenmektedir. Çoraptan halıya kadar pek çok ürünü bulabileceğiniz bu bölümde sergilenen materyaller hakkında bilgi alabilirsiniz. El emeği göz nuru, oyalar, yöremize ait el örmesi çoraplar, buhardanlıklar, abdest almada kullanılan küp sebiller, çeşitli çini ve seramiklerle devam eder. Bu bölümü çevreleyen vitrinlerde ise sırasıyla mangallar, bakır, tunç ve altın tombak kaplar, sedef işlemeli masalar ve mücevherat kutuları, kahve kültürüne ait objeler, Konya işi bastonlar, ney, küdüm, bendir, ut gibi musiki aletleri bulunur. Yine bu bölümde bulunan ateşli ve ateşsiz silahların çeşitliliğiyle zaman içerisindeki gelişimi ziyaretçilere heyecan veriyor. Hazreti Ali'ye atfedilen çift ağızlı kılıç ziyaretçilerin oldukça ilgisini çekiyor. Orta alandaki cam odada yüzyıllar boyunca kullanılmış ev ve el eşyası keseler, gergef işleri, yataklar, yorganlar, halılar, cepkenler, oda takımları gibi objeler mankenler üzerinde sergilenmektedir. Halı bölümünde halı seccade tarzında mihrabiyelik, küçük mihrabiyeli, Kırşehir, Karapınar, Obruk, Ladik, Başarakavak ve Konya çevresinden tarihi el dokumaları sergilenmektedir. Yakın yörelerdeki halıların motifleri birbirine benzer nitelikte olup genelde halılarda kullanılan mihrap motifi, hayat ağacı, tarak, kurt ağzı, göz, yılan, elbelinde gibi motifler kullanılmıştır.
Koyunoğlu Kütüphanesi'ndeki saklı hazine. Konya Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı bünyesinde faaliyet gösteren Koyunoğlu Şehir Müze ve Kütüphanesi, Ahmet Razi İzzet Koyunoğlu tarafından kurulmuştur. Koyunoğlu Kütüphanesi'nin yazma eserler bölümü, Türkçe ve Osmanlıca matbu kitaplar bölümü, süreli yayınlar ve arşiv bölümlerinden oluşmaktadır. Müzenin ikinci katında hizmet veren kütüphane, kapalı raf usulüne göre tanzim edilen 40 bine yakın kitap ve binlerce el yazması eserler hazine niteliğindedir.